Asist Analiz ekranlarında Fenerbahçe Gündemi programıyla bu haftada karşınızdayız. Stüdyo konuğum Volkan Demir. Sarı lacivertlerdeki son gelişmeleri konuşacağız kendisiyle. Hoş geldin Volkan.
Merhaba.
Nasılsın?
Çok teşekkür ederim Neslihan. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim.
Yine haftanın son gününde ve ama bu kez sokağa çıkma yasağı var hafta sonu, o yüzden tatile gidemiyorsun.
Haftanın son günü, hafta sonundan önce. Yani evet.
<laughs> Evdeyiz.
<laughs> Birazcık daha sıkıntılı maalesef.
Evet, evdeyiz.
Yapacak bir şey yok artık bugünler geçene kadar. Çünkü zaten bayağı da arttı vaka sayısı.
Vallahi ne olacak bilmiyorum ya gerçekten.
Ben de bilmiyorum. Ne zaman bitecek sence? Ya da bitecek mi?
Bence bitmeyecek.
Bitmeyecek mi diyorsun?
Bence bitmeyecek. Bu böyle mutasyon mutasyon devam edecek. Biz de böyle maske, Çinliler gibi gezmeye devam edeceğiz. Çinliler artık maske takmıyor galiba bildiğim kadarıyla.
Evet, aynen, aynen.
Biz takıyoruz. Onlarla dalga geçerken biz olduk yani.
Aşı olacak mısın? Basın mensuplarının aşı olma hakkını aldın mı?
Aldım randevu. 13 Nisan'da. Hepinizi <laughs> bekliyorum falan diyorum.
<laughs> Hadi bakalım, ben de olacağım gibi duruyor.
Şimdi iki şeymiş tabii, iki doz. Bir oluyorsun, sonra bir 10-15 gün sonra bir daha alıyorsun.
Evet. <laughs>
Bakalım, Çin aşısını seçtim ben. Bana seçenek sundular. Alman mı Çin mi?
Evet, evet.
Çin'i seçtim nedense. <laughs> Uzak Doğu bir yakın geldi bana. BioNTech aşısıyla ilgili hep şeyler okuduk ya. İşte durduruldu, yaşlılarda ölüme sebebiyet verdi falan.
Hı hı.
Kafamda bir olumsuz bir şey oluştu onunla ilgili. Çin'i seçtik. Bakalım bir şey olmazsa burada videolara devam. Beni görmezseniz bundan sonra, <laughs> 2 hafta sonra Çin aşısı seçmeyin.
Allah korusun. Sen yaptır bir dene. Ondan sonra ben ona göre seçimimi yapacağım, tamam mı?
Tabii tabii.
Sana olan <laughs> şeye göre.
Ben bütün şeyleri bir video çekeceğiz burada. Video çekeriz.
Aynen.
Çin aşısı deneyimleri diye. Buradan artık gereken bilgiyi alırlar arkadaşlar da.
Peki Volkan, şimdi Fenerbahçe'yi konuşalım.
Buyurun.
Zaten 2 haftadır bir milli aradaydık. Dolayısıyla çok da özlendi Süper Lig. Çünkü üst sıralar oldukça hareketli devam ediyor yarış.
Aynen.
O yüzden de izleyiciler de çok özledi. Bu hafta itibariyle maçlar zaten başlıyor. Fenerbahçe'de Denizlispor'la karşılaşacak. Bunu biz ayrıca konuşacağız.
Tabii. Onu en son konuşacağız.
Ama tabii ki bu hafta içinde olaylar, olaylar, <laughs> saha dışı olaylar.
Bu hafta için dersimiz tarih. <laughs> Dersimiz tarih bu hafta için.
Aynen. <laughs> Dersimiz tarih. Şimdi şöyle kısaca bir özetleyelim. Ben senden çünkü genel hepsini toparlamanı isteyeceğim. Kısa kısa sormayacağım.
Evet.
Öncelikle Fenerbahçe TV'de Metin Sipahioğlu'nun açıklamaları oldu. Ardından Galatasaray Televizyonu'nda bir canlı yayın yaptı ve bu konuyla ilgili açıklamalarına devam etti. Ve son olarak da Aziz Yıldırım A Spor ekranlarındaydı.
Evet.
O da çok güzel bir iş. Buradan tebrik de edelim. Aziz Yıldırım'ın Galatasaray'la ilgili söylediği sözler vardı.
Hı hı.
Bunların hepsini şöyle toparlayıp güzelce bir anlatabilir misin izleyicilerimiz için?
Şimdi ben birincisi konuya şöyle girmek istiyorum. Ben bir tarihçi değilim. Bu iş bir bilimdir. En başta buna bir saygı duymamız lazım. İnsan olarak bilime saygı duymuyorsak hiçbir şeye saygı duymayız. Bilim, bilim insanları tarafından yapılması, uygulanması gereken bir konu. Şimdi Türkiye Futbol Federasyonu'na da buradan sesleniyorum. Bu konu artık belli yani. Fener Galatasaray muhabbetinden dolayı sulandırılacak. Bir bilim kurulu oluştursunlar. Tarih bilim kurulu oluştursunlar. Objektif tarihçileri toplasınlar. Bunlar Fenerli ve Galatasaraylı olmasın ama lütfen rica ediyorum yani özellikle. Objektif tarihçileri toplasınlar. Evet bu ligler mahallidir. Evet bu ligler ulusaldır. Sadece bu cümle. Bitti. Bunu tespit eder tarihçiler zaten. Çok değerli tarih adamlarımız var. Çok değerli bilim insanlarımız var.
Kesinlikle.
Otursunlar, konuşsunlar ve federasyona bir akıl versinler. Federasyon da bu konuyu noktalasın artık. Çünkü bu gerçekten ya o kadar yani bizim sporumuzun ya da rekabet dediğimiz şeyin bizde o kadar iğrenç bir hal aldığını gösteriyor ki hakikaten ben dün çok rahatsız oldum yani kendi açımdan. Yani izlediğim bazı şeyler. Şimdi neyse. Şimdi konuyu mümkün olunca sadeleştirerek insanlara aktarmaya çalışacağım.
Evet, lütfen.
Çünkü çok teferruatlı bir konu.
Lütfen. Hı hı.
Yani dün iki tarafı da dinledim. Biraz da kendi inandığım insanlarla da konuşmaya çalıştım. Şimdi Sayın Mustafa Cengiz bir şey yaptı. Bundan önceki bir GSTV'de bir yayın yaptı. Şimdi ben izledim o yayını. Biraz tabii yayında şey var. Biraz provokasyon var. Yani işi sulandırma kısmı var. Sonra dün Metin Sipahioğlu'nu izledim. En sonunda Yusuf Günay ve Melih Bey'in yaptığı programı izledim. Dediğim gibi bunlarla ilgili neler aktarabilirim? Şimdi çok kritik tartışmayla ilgili çok kritik şeyler var. Klikler var. Nedir? Mesela Galatasaray'ın savunduğu tez şu. Aynı sezonda birden fazla şampiyon diyorlar. Çok az takımla oynanan ligler ve devamında şampiyon olunmuş diyor. Yani aslında bir rekabet yok diyor yani. Öylesine yapılmış ligler diyor. Efendim onun dışında itiraz ettikleri birçok nokta var. Şimdi onları tek tek ben Metin Sipahioğlu onları çok güzel anlattı. Yani izle, bizim bir de şöyle bir şeyimiz var. Biz insan da dinlemiyoruz bu arada.
<laughs> Evet.
İnsan dinlemediğimiz için de şu anda kimse olayın özünün farkında değil. Ne olduğunu farkında değil. Şöyle ulusal olarak gözüken Milli Küme ve Türkiye Futbol Birinciliği denilen iki farklı şey var. Ve bunların aynı sezon içerisinde iki tane şampiyon çıkarması durumu söz konusu. Bu konu çok teferruatlı bir konu ama özetinde şunu söyleyeyim. Bunun örneği İtalya'da da var mesela. İtalya'da da iki tane takım, Novese ve Pro Vercelli diye iki tane takım 1922 yılında şampiyon olmuşlar. İkisi de şampiyon olarak sayılıyor şu anda Serie A'da. Az takımlı ligdi, şampiyon oldu diyor Mustafa Cengiz veya Galatasaray cephesi. Metin Sipahioğlu dedi ki Genoa diye bir takım var İtalya'da. 9 tane şampiyonluğu var. 9 da amatör dönemde. Amatör yani profesyonel Serie A olarak başladığında şampiyonluğu yok takımın. O amatörde 2 kez maç yaparak, 3 kez maç yaparak, 4 kez maç yaparak kazandığı şampiyonluklar var diyor. Ve bunların hepsi sayılıyor diyor. Şimdi Türkiye'ye gelelim. Türkiye'de 2, 3, 4 maçla kazanılan şampiyonluk yok. Önce İstanbul Ligi'ni oynuyor veya İzmir Ligi'ni oynuyor. Türkiye Futbol Birinciliğine katılmaya hak kazanıyor takımlar. Orada bir 20'şer tane falan maç oynuyorlar. Türkiye Futbol Birinciliğine katılmaya hak kazanıyorlar. Ve orada az sayıda maç oynayıp, yani süper final oynandı ya bir sene mesela Galatasaray Kadıköy'de şampiyon oldu.
Evet, evet. Hı hı.
Ona benzer bir durum. Orada az sayıda maç oynayarak şampiyon, Türkiye şampiyonu belli oluyordu diyor.
Playoff gibi yani.
Yanlış hatırlamıyorsam Melih Bey ifade etti. Dedi ki o dönemki Ankara takımları o kadar güçsüz ki dedi. İşte Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş çok rahat mağlup ediyor onları dedi. Böyle bir kriter olmaz. Neden olmaz? Şimdi de Ankara takımları zayıf.
Hı hı.
Gençler Birliği de Ankara Gücü zayıf. Ama biri Fenerbahçe'yi yendi, biri Galatasaray'ı yendi. Yani böyle futbolda böyle bir şey yok.
Doğru.
Turnuva var mı? Var. Takımın zayıflığı vesairesi. Ya ciddiye alınmaz o turnuva diyemezsin. Ulusal mı değil mi? Ulusal normlarına uyuyor mu uymuyor mu? Buna bakacaksın. Bu iki. Yani eğer Ankara takımlarının zayıflığına göre değerlendirilecekse şampiyonanın ulusal olup olmadığı, o zaman bu sezonu da saymayabiliriz. Yani bu sezonda çok güçlü değil Ankara takımları. Küme düşmemeye oynuyorlar.
Hı hı.
O açıdan biraz tarihçiye yakıştıramadım. Bu arada tarihçi mi onu da bilmiyoruz. Spor tarihçisi diye Galatasaray tarafından sunuldu. Ben adını ilk defa duyuyorum. Gazeteciliği falan varmış galiba. Ne iş yaptığını bilmiyorum açıkçası o arkadaşın.
Hı hı.
Yani kısacası ben iki tarafı da dinledim. Açık ve net söyleyeyim fikrimi. Bir taraf gerçekten somut, bak somut diyorum. İki şampiyon diyor, tak İtalya'yı koyuyor. Az maç diyor, tak Genoa'yı koyuyor. Almanya öyle diyor, hayır böyle değil böyle diyorlar mesela. Yani her şeyi anlatıyor. Her şeye cevap var. Ama diğer tarafa bakıyorum. Diğer tarafta biraz sulandırma gibi görüyorum. Şimdi adam orada takım yıldızlarından falan bahsetti biliyorsun. Gezegenler şöyle, yok kaç ışık yılı uzakta falan.
Evet, evet. Evet.
Şimdi konunun bununla ne alakası var yani? Biraz tuhaf bir yayın oldu o yayın farkındaysan. Biraz enteresan bir yayın oldu. Benim gördüğüm kadarıyla bu işte Fenerbahçe haklı gibi gözüküyor.
Hı.
Bu benim şahsi fikrim. Bak burada kimseye haksızlık etmek istemem. Tekrar ediyorum. Ben bir tarihçi değilim. Ama ben dün izlediğim yayınlardan, hani böyle seçim dönemlerinde olur ya, Amerikan seçimlerinde işte bir Trump çıkar şov yapar, öbürü çıkar şov yapar.
Evet. Evet. Sana daha yakın gelen.
Bak ben Fenerbahçe'yi takip ediyorum. Fenerbahçe hayır şunu söyleyeceğim.
Yok, o anlamda demedim, evet.
Fenerbahçe'yi takip ediyorum. Fenerbahçe ile işte çok içli dışlıyım vesaire. Evet. Ama ben açık söyleyeyim. Ben bu işe bugüne kadar hiç girdim mi? Girmedim.
Yok.
Çünkü niye? Bana açıkçası boş geliyordu. Yani Fenerbahçe'nin biraz enerji kaybı gibi geliyordu. Ama şimdi dün dinleyince hakikaten dedim ki yani Avrupa'da mesela Bundesliga'da öyle. Bundesliga'da da 1902'den itibaren sayılıyor. 1902'den başlıyor 2021'e kadar. Bundesliga şampiyonları öyle. Hatta bir tanesinde 1941'de muhtemelen savaş şartları vesaire Alman Ligi'ne Rapid Wien katılmış.
Hı.
Ve Rapid Wien şampiyon olmuş. Adamların o meşhur tepsisi var ya şampiyonların yazdığı. Her yıl Bayern Münih'e verilen.
Evet, evet, evet. Aynen.
Başka takıma verilemiyor şu an.
Hı hı. <laughs> Sadece Bayern Münih'e özel.
Her yıl Bayern Münih'e bir tepsi veriyorlar ya böyle kocaman.
Evet.
Orada Rapid Wien yazıyor Avusturya takımı. 1941 şampiyon olarak. Onu bile tanıyor adamlar. Ya şimdi biz kusura bakmayın da biz kendi takımlarımızı mı tanıyacağız ya? Yok çok zayıfmış. Yok Ankara Demirspor şöyleymiş.
Eskişehir Demirspor'un durumu belliymiş. Yani bu biraz işi sulandırma gibi geliyor bana. Bu arada da bu yayını yapan Galatasaray Kulübü 2008 yılında bir kitap yayınlıyor.
Hı hı.
Kitapta 1939 yılında Galatasaray'ın kazandığı şampiyonluğun ilk Türkiye şampiyonluğu olduğu yazıyor.
Öyle mi?
Evet. Bunu da gösterdiler şeyde yani gördüm. Fotoğrafını gördüm. Gerçekten böyle bir kitap var.
Evet, enteresan.
Ankara Demirspor'un kazandığı şampiyonluk var ya şimdi Ankara Demirspor da başvurdu. Gündüz Kılıç'ın Galatasaray resmi sitesinde anlatılan hikayesi var. Böyle sayfa sayfa sayfa. Galatasaray gelmeden önce neler yapmış vesaire. Gündüz Kılıç diyor Ankara Demirspor'un Türkiye şampiyonluğunda Fenerbahçe'yi 3-0 6-0 yenmiş Ankara Spor iki maçta. Ankara Demirspor. Ankara Demirspor'un Türkiye şampiyonluğunda Gündüz Kılıç'ın hakkı büyüktür falan gibi böyle bir ifade var. Galatasaray resmi sitesinde bu. Galatasaray da resmi olarak tanımış zaten Türkiye şampiyonluklarını 59 öncesi baktığında. Sadece nedir? İşte burada Fenerbahçe yıldız olarak geçecek vesaire. Çok samimi söylüyorum. Madem bu iş takım işine girdi. Yani Galatasaray Fenerbahçe olayına girdi. Çok net söylüyorum. Şampiyonlukları tanısınlar. Her takımın şampiyonluğunu tanısınlar. Yıldız uygulamasını kaldırsınlar. Kimse yıldız takmasın.
Evet, bu olabilir. Ama işte Fenerbahçe böyle bir durumu kabul eder mi?
Kimse, hayır, madem Galatasaray alınacak bu işten, hani bugüne kadar yoktu, niye böyle oldu vesaire diyecek.
Çünkü şimdi... Hı hı.
O zaman kaldırsınlar.
Ama bu da bir soru işareti Volkan. Yani onu da açıklayalım. Neden bir anda böyle bir durum ortaya çıktı ve bunun üzerinden yıldız alma?
Heh. Çok güzel soru yine. Hemen bunu anlatayım sana. Bu konu bugün çıkmış bir konu değil.
Değil, evet.
Bu konu 2013-2014 Fenerbahçe şampiyon olduğunda Ersun Yanal'la birlikte o dönem Sayın Şekip Mosturoğlu önderliğinde Fenerbahçe yöneticisi. Şu anki dün açıklama yapan Metin Sipahioğlu'nun çok ciddi katkıları vardır. Çok ciddi emekleri vardır. Başlamış o ekibin başlattığı bir durum ve bak 6-7 yıldır mücadelesi sürüyor. Bir noktaya gelme mücadelesi sürüyor. Aziz Yıldırım'ın son dönemi biraz kötü olduğu için takım vesaire o işlere çok eğilemediler. Bu yönetim geldi. Metin Sipahioğlu'nun bu yönetim kuruluna girme sebebi bu olay. Fenerbahçe için hani bugün ortaya çıkmış bir şey değil. Fenerbahçe'nin gerçekten yıllardır üzerinde durduğu bir konu bu. Hassas çalıştığı bir konu bu. Farkındaysan zaten hangisi dersine çalışmış iki yayını izlediğinde fark ediyorsun.
Evet, doğru.
Dersine çalışan taraf Fenerbahçe. Bu çok net. Şimdi bunu tabii sulandıracaklar yine yani işte Fenerbahçe'ye yıldız hediye ediyorlar falan filan diye. Halbuki kazanılmış şampiyonluk var orada.
Şöyle bir durum olur mu? Şimdi Fenerbahçe resmi Twitter hesabından Galatasaray'a bir gönderme yaptı. Yani daha doğrusu Galatasaray'ı bir canlı yayına davet etti. Sizin kanalınızda da olabilir veya başkanlar önderliğinde de olabilir.
Hı hı.
İki takım bir araya gelsin ve bu konu tartışılsın.
Hı.
Galatasaray böyle bir şeyi kabul eder mi sence ve böyle bir durum olabilir mi? Çünkü Fenerbahçe demek ki bu kadar güveniyor.
Etsin.
Gerçekten elinde somut kanıtlar var.
Etsin. Evet. Gelsin etsinler. Niye etmiyorlar? Şimdi ben bunu sorarım. Bugün GSTV dahi olmak üzere sizin istediğiniz yerde oturalım diyorlar. Doğru mu?
Evet.
Hemen çağırırım ben olsam, bu kadar kendime güveniyorsam. Bana meydan okuyor adam. Ben de kendime güveniyorum. Hemen gel derim masaya. Hemen masaya gel derim. Ses var mı?
Yok.
Yok, evet.
Demek ki işi sulandırmaya çalışıyorsunuz açık ve net. Zaten ben işin haber kısmını da biraz anlatayım istersen.
Hı hı.
Zaten bu iş çok yüksek ihtimalle şampiyonluğun tescili, 59 öncesi şampiyonlukların tescili şeklinde sonuçlanacak. Yani federasyon da buna sıcak. Ama işte burada Galatasaray'ın bir artık nasıl buradan döndürebilir miyiz durumu gibi bir çabası var. Kısacası 28 şampiyonluk konusu ya da 59 öncesi şampiyonluklar konusu Galatasaray'ın istemediği şekilde sonuçlanacak gibi duruyor. Fenerbahçe istediği şekilde sonuçlanacak gibi duruyor. Bundan sonrası için söyleyecek çok fazla bir şey yok. Yani eğer bu yıldız konusuna çok takılıyorlarsa ben de açık ve net söyleyeyim. Yıldız uygulaması kaldırılsın ya. Madem bu kadar hassas. Ama yeter ki o şampiyonluklar tanınsın ya. Yani sonuçta bunlar da bizim tarihimiz.
Tabii ki.
Ya az önce söyledim.
Fenerbahçe'nin de böyle bir şey istemek tabii ki hakkı.
Almanlar Avusturya takımının şampiyonluğunu bile tanıyor ya. Biz niye tanımıyoruz yani? Biz kendi takımlarımızı niye tanımıyoruz? Bana biraz bu konu tuhaf geldi. Bir de Atatürk'ün bir belgesi yayınlandı. Mustafa Kemal Atatürk'ün. 1924 yılı olması lazım. Tarihi yanılıyorsam beni düzelsin arkadaşlarım. 1924 yılı Atatürk'ün yazdığı bir talimat ya da emir.
Hı hı.
Diyor ki bu lige katılacak tüm takımların yol masraflarının yarısı devlet tarafından karşılanacaktır diyor. Ya şimdi bu deplasmanlı lig işte ya. Deplasmanlı ulusal lig.
<laughs> Evet.
Yani bunu artık daha ne olması lazım yani bunu sayılabilmesi için. Bu arada Metin Sipahioğlu çok enteresan bir şey daha söyledi. Bu arada kendisini tebrik ediyorum. Çok güzel hazırlanmış yani.
Evet.
Çok enteresan bir şey daha söyledi. O dönemki bazı şampiyonluklar var dedi. Bugün o kadar hani temsilden bahsediyorlar ya. Türkiye genelinde ne kadar temsil edildi?
Evet.
O lig ne kadar Türkiye'yi temsil etti diyorlar ya. Bazı şampiyonluklar var diyor. 12-13 tane şehir temsil ediliyor diyor. Şu anda Süper Lig'de 13 tane takım temsil edilmiyor, 13 tane şehir temsil edilmiyor diyor mesela.
O yüzden daha çok Türkiye'yi temsil eden takım.
Şu ankinden daha fazla diyor yani adam. Şimdi bunları alt alta koyduğunda ben bakıyorum adamlar gerçekten, bak Fenerbahçe olması bir tarafa, adamlar gerçekten dersine çalışmış.
Hı hı.
Dersine çalışan adama da hakkı olan notu vereceksin yani.
Peki Volkan, yayının başında da söyledim. Aziz Yıldırım'ın açıklamaları vardı. Dün A Spor'da yaptı. Galatasaray'a yine kızgınlığını dile getirdi. Çünkü çok ayıp ettiler dedi. Benim söylemlerimi montajlayıp verdiler dedi. Onunla ilgili neler söyleyeceksin?
<laughs> Ya Aziz Başkan'ın üzerinden Fenerbahçe'ye oyun oynama gibi bunu hangi zeka ürünü arkadaş yaptı çok merak ediyorum. Bir kere bunu hemen bulup ortaya çıkarmaları lazım. Bunu kim düşündü lan diye. Ya Aziz Yıldırım üzerinden sen Fenerbahçe'ye vurabilir misin ya? Adam diyor ki ben Fenerbahçeli değilim diyor. Ben Fenerbahçe'nin ta kendisiyim diyor ya adam.
Ben Fenerbahçe'yim diyor. Evet.
Bu adam üzerinden Fenerbahçe'yi yıpratacaksın. Yani cevabını yapıştırdı o da sana. Hiç beklemedi yani. Akşamı bile beklemedi. Öğleden sonra hemen cevabı yapıştırdı.
Evet.
Ya kısacası şimdi bak biraz Bu seviye düştüğü anda o işin tadı kaçıyor. Bugün burada Aziz Yıldırım üzerinden, FETÖ üzerinden hırsız dedi mesela. Hırsız demiyorum ama hırsızlık mı falan dedi Mustafa Cengiz. Dava etmesinler diye öyle dedi bu arada. Aslında hırsızlık demek istiyor da hırsızlık deyince dava edecekler.
Hı. Evet. Evet.
O yüzden öyle kelimeyi çeviriyor yani. Aslında hırsız demek istiyor. Şimdi o seviyeye inersen Aziz Yıldırım'ın cevabını karşında bulursun. Şimdi cevapsa konu, laf yarışıysa konu Aziz Yıldırım'la kimse baş edemez. Onu da söyleyeyim. Yani bunu sadece benim söylememe gerek yok. 20 yıldır bütün herkes tanıyor adamı.
Evet.
Aziz Yıldırım zaten en sevdiği sular bu sular. Gelin diyor bana diyor bir mücadele işi.
Bir şey söyleyin.
Mesela bana şike yaptı deyin diyor mesela Galatasaraylılara. Çünkü o elinde o kadar çok done var ki.
Söyledi de zaten.
Ha, şikeyi Türkiye'ye.
Fenerbahçe şike yapmadı, Galatasaray şike yaptı dedi.
Bunları şimdi karşı taraftan sana böyle bir şey gelirse mecburen bu saldırıya giriyorsun. Şimdi açık ve net söyleyeyim. Bu süreci Galatasaray Başkanı Sayın Mustafa Cengiz ve dünkü görüntü çok kötü yönetildi. Çok kötü yönetildi.
Hazırlıksız yakalandı biraz Galatasaray sanki bu duruma.
Bence ihtimal vermiyorlardı şampiyonluk şeyine sayılma ihtimali. Bir anda panikle bir daldılar işin içine. Ya az önce de söyledim. O arkadaş spor tarihçisi denildi mesela. Kim mesela? Nerede tarih okumuş? Ne yapmış? Hangi makalesi var? Nesi var? Bilmiyoruz adamı. Spor tarihçisi. Sonradan 2011 döneminde videoları falan çıktı.
Evet.
Anladın mı? Yani enteresan bir adam çıkardılar yayına. Adam gezegenlerden falan bahsetti. Bir şeyler yaptı. İlginç yani.
Yani süreci kötü yönetti Galatasaray diyebiliriz.
Çok kötü yönettiler.
Evet.
Bence Mustafa Cengiz bu saatten sonra hiç konuşmuyor. Zaten söylüyorum konuşsa da fark etmez. Çünkü bu iş onaylandı gibi gözüküyor.
Hı hı.
Çok büyük bir sürpriz olmazsa. Ama dediğim gibi ya bu rekabet değil ya. Bu gerçekten rekabet değil. Şimdi rakibine hırsız demek rekabet değil yani. Bu bana ben yakıştıramıyorum.
Evet ve bu yöneticiler arasındaki durum yani her zaman işte futbolcuları da etkiliyor, taraftarları da etkiliyor. Dolayısıyla hep böyle bir fitili ateşliyorlar ve iki takım taraftarları da ya da işte iki takım oyuncuları da bundan kötü anlamda etkileniyor. Çok daha dikkatli olmaları gerekiyor bana kalırsa.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Şimdi birazcık artık ben konuşmadım ya uzun süredir <laughs> gıcık yaptım. <laughs> Şimdi birazcık artık sportif tarafa dönelim.
Geçelim ya. Vallahi hiç sevmediğim konular ama yapacak bir şey yok.
Evet, yapacak bir şey yok. Aynen konuşmak zorundaydık çünkü gündem buydu. Şimdi bu hafta Fenerbahçe pazartesi günü Denizlispor'la karşılaşacak ve Emre Belözoğlu takımın başında ilk defa sahada olacak.
Evet.
Emre Belözoğlu'nun yardımcısı belli oldu. Erdinç Sözer getirildi. Aslında tecrübeli bir yardımcı teknik direktör olduğunu da söyleyelim izleyicilerimize. Bundesliga'da çalıştırdığı takımları ben böyle ufak bir not almıştım. Onları da istersen paylaşayım.
Daha önce Bundesliga'da Hamburg, Stuttgart, Bayer Leverkusen, Wolfsburg ve daha sonra Greuther Fürth gibi takımlarda yardımcı antrenörlük görevini yaptı. Erdinç Sözer'le ilgili neler söyleyeceksin? Önce onunla başlayalım, daha sonra Denizlispor maçına geçelim.
Valla Erdinç Sözer kariyeri itibariyle çok değerli takımlarda çalışmış. Senin de ifade ettiğin gibi. Bruno Labbadia ile hep bir proje üreten çok değerli bir antrenör. Kurslarda işte derece kazanmış, başarı kazanmış çok önemli bir isim. Tabii Fenerbahçe'nin tecrübesiz bir teknik adamı var. Tecrübesiz bir antrenör grubu var. Onların başına böyle bir abi gibi tecrübeli bir isim olarak bence önemli şeyler katacaktır. Yani oraya doğru bir hamle gibi duruyor. Tabii biz bunları söylediğimiz zaman işte bu her geleni şişiriyorsunuz, sonra giderken arkasından sallıyorsunuz falan diyorlar. Yani Erol Bulut için söylüyorlar bunu. Ben hala Erol Bulut'un iyi bir teknik adam olduğunu düşünüyorum. Bir tane arkadaşımız Twitter'dan şöyle bir şey yazmış. Erdinç Sözer'i de şişirmeye başlamayın falan gibi böyle bir şey yazmış.
Gaza getiriyorsunuz falan diyorlar.
Ha, gaza getiriyorsunuz falan.
<laughs>
Şimdi yani adama sadece şunu yazdım Twitter'da. Donanımlı ve iyi kariyerli yazdım. Yani yazdığım tek şey bu. Adam direkt siz şişiriyorsunuz, siz şöyle yapıyorsunuz. Medyanın payı çok büyük bu işlerde filan.
Ama kendileri de şişiriyorlar. Hem öyle bir durum var, bir de aslında onlara da hak veriyorum. Şu yönden hak veriyorum. Çünkü işte Erol Bulut'la ilgili çok büyük ümitler vardı, olmadı. Ama bu Erol Bulut'un kötü bir teknik direktör olduğu anlamına gelmez.
Değil tabii ki ya.
Ya da Mesut Özil'in gelmesi çok büyük bir sansasyon yarattı. Mesut Özil inanılmaz iyi bir oyuncu ama olmadı. Yani şu ana kadar olmadı.
Şu ana kadar olmadı. Evet.
Yapacak bir şey yok. Zaten uzun süredir oynamamıştı vesaire.
Sakat. Şu anda da sakat zaten.
Şu anda da sakat.
Yani az önce de benzer bir şey söyledim. Frank Rijkaard Galatasaray'a geldi.
Evet.
Barcelona'yı yaratan adam filan diyorlardı.
Evet.
Galatasaray'da olmadı.
Olmadı.
Vicente Del Bosque olmadı. Erol Hoca için geçen sezon ben söyledim. Bu ligde gelecek vadeden potansiyelli birkaç teknik adamdan biriydi. Ama Fenerbahçeli olmadı. Bakalım Erdinç Hoca Emre Belözoğlu'na neler katacak? Emre Belözoğlu da tecrübesiz bir teknik adam.
Evet.
Genç bir teknik adam. O Fenerbahçe'de nasıl bir görüntü sergileyecek? Bunları hep birlikte göreceğiz. Ama Denizli maçına dönecek olursak, Denizli maçı nispeten sorunsuz. Yani rakiplerine baktığında şimdi işte bir Aboubakar problemi var. Beşiktaş'ta, Galatasaray'da yine Covid'ler var.
Ama Fenerbahçe'de de eksikler var.
Cezalar var. Yani Fenerbahçe'de çok eksik yok.
Evet.
Fenerbahçe'de Perotti, Mesut, Sadık dışında ben başka bir eksik bilmiyorum.
İrfan Can?
Onlar döndü antrenmana.
Tamam.
Onlar başladı. İrfan, Nazım.
Döndü ama hani İrfan Can'ın sanki pozitif olduğuyla alakalı bir durum vardı.
Tamam, hepsi döndü. Bitti.
Ha, bitti İrfan Can'ın.
O süreç bitti.
Okey, tamam.
Covid'li kalmadı Fenerbahçe'de, onu anlatmaya çalışıyorum.
Tamam, tamam.
Pelkas'ta bir gün izin yaptı. Bugün muhtemelen
Çok çabuk bitmiyor mu sanki?
yok. O ilk tayfaydı.
<laughs> İlk tayfaydı. Okey, tamam.
Ha, o Beşiktaş'ınkiler ikinci şey ve Galatasaray'ınkiler ikinci haftada gerçekleşti.
Tamam. Evet. Hı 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 hı. Tamam.
Fenerbahçe'ninkiler hemen en başta.
En başta oldular, bitirdiler.
Pazartesi günü gerçekleşti.
<laughs> Tamam.
Yani geçen pazartesi değil, ondan önceki pazartesi gerçekleşti.
Anladım, anladım.
10 gün süre var.
Hı hı.
Bu arada muhtemelen Galatasaray ve Beşiktaş'taki Covid'ler Hafta içi oynanacak maçlarda da görev yapamayacak. Hafta içi de maç var ya.
Evet, evet, evet.
Çünkü o 10 gün süresi var.
Olamayacak. Hı hı.
10 gün karantina süresi var. Zorunluluğu var. Ona en minimum 2 maç yok. Fenerbahçe'de bu problem ortadan kalktı. Emre nispeten şanslı başlıyor. Yani aslında baktığında 5 tane oyuncu Covid'le girdi milli takım arasına.
Hı. Ama bitirdi çıktı.
Şimdi geriye döndü. Ya bu oyuncuların durumlarını bilmiyoruz. Sonuçta 10 gündür takımla antrenman yapmadılar vesaire. Ama pazartesi günü ne tercih edecek onu hep birlikte göreceğiz. Emre Belözoğlu'nun hani ne oynatabileceği ile ilgili bilgi verebilirim bu hafta için. Yani kadro vermekten çok sanki bu daha değerli gibi geliyor bana.
Öyle yapalım.
Biraz daha orta alanda topa hakim olan bir oyun. Mesela bazı maçlarda Gustavo'nun yedek kulübesinde olduğunu görebiliriz Fenerbahçe'de. Bu Emre Belözoğlu'nun Fenerbahçe'de yapabileceği en önemli değişimlerden biri olabilir. En dikkat çeken değişimlerden biri olabilir. 6 numaraya Sosa'yı konuşlandırıp Ozan Tufan, İrfan Can. Ozan, Mert Hakan iki tane koşan ve top ayağındayken etkili 8-10 numarayla oynayıp Sosa'nın o şeyini, fiziksel dezavantajını kapatmak. Ama Sosa da oyunu başlatırken Gustavo'ya oranla topla ilişkisi çok daha iyi bir oyuncu olduğu için öyle bir avantaj getiriyor.
Çok mantıklı.
Böyle bir maçına göre tabii mesela bazı maçta savunma yapman gerekebilir.
Evet.
Gustavo ile başlayabilirsin. Maçına göre Gustavo Sosa rotasyonu olabilir. Bu önemli. Ve biraz daha tabii topa sahip olduğu için daha 3. bölgeye yakın, daha rakip kaleye yakın bir yerde konuşlandırmak istiyor takımı.
Hmm.
Aşağı yukarı bunları anlatabilirim. Şimdi bunları anlattığım için Emre Belözoğlu'nu şişiriyorsun demesinler yani. Hedef bu.
<laughs> Öyle düşünülüyor.
Hedef bu arkadaşlar. Mümkün olduğunca ön tarafta oynayan, hepinizin istediği, rakibi ne diyorlar? Topu rakibe vermek istemeyen, topu rakibe vermek istemeyen bir Fenerbahçe hayal ediliyor Emre Belözoğlu tarafından ve ekibi tarafından.
Evet, topu rakibe vermek istemiyorum. Topu ayağında tutan. Hı hı.
10 maç var. Bir 10 maç sabredin. Bir dişinizi sıkın. Bakalım Emre Belözoğlu Fenerbahçe'ye bu 10 maçın sonunda ne kazandıracak, ne getirecek?
Bu arada 4 maçta sanırım düşme hattında olan takımlarla oynayacak Fenerbahçe.
İlk 6 maçın 4'ü öyle.
Değil mi? Evet, ilk 6 maçın 4'ü bu şekilde.
Ondan sonra zaten bay geçiyor. Yani Başakşehir, Malatya, Rize, Kasımpaşa olması lazım.
Aynen. Hı hı.
Ha pardon, Denizli Kasımpaşa mı?
Ona bakarız.
Tam fikstürü karıştırdım ama 6'nın 4'ü.
<laughs> O kadar da ezberleyemiyoruz biz de.
6 maçın 4'ü.
<laughs> 6 maçın 4'ü, evet.
Diğerleri de yine zorlu rakipler yani Gaziantep ve Alanya gibi çok değerli takımlar.
Volkan, sence önümüzdeki sezon Emre Belözoğlu'yla devam edilme ihtimali var mı?
Şimdi ben bu soruya sana soruyla karşılık vereyim.
Yoksa alınacak sonuçlara mı bağlı? Tamam.
10'da 10 yaptı Fenerbahçe.
Kesin devam eder.
Gayet net. Şimdi 10'da 10 yapıp gönderirsen bir de mesela ya evet ama bu adam tecrübesiz falan deyip gönderdin diyelim.
Evet. Evet.
Gelecek sezon başarısız oldun. Herkes der ki nasıl gönderirsin bu adamı?
Evet. Evet.
Yani kısacası yani, Buradaki performansı belirleyici olur.
Aynen öyle.
Emre teknik direktörlük istiyor şu anda. Basın toplantısında gördüğüm kadarıyla benim bu göreve biraz hevesli, istekli. Sportif direktörlükten sonra gelmiş olması, hani burada konuştuk ya Emre Belözoğlu 7 vesaire gibi konuşmalar oluyor. Ondan kırgın ama hevesi var. Ben o şeyini görüyorum. O isteğini görüyorum. Ki zaten bir işe soyunursa hani karakter olarak çok öyle vazgeçebilecek bir adam değil.
Bence de. Ve gerçekten de elinden gelenin en iyisini yapar.
Elinden gelen en iyisini yapacak. Olursa olacak, olmazsa Emre kariyerine başka yerde devam edecek. Fenerbahçe başka bir teknik adam arayacak.
Başka bir isimle. Şimdi toparlayacağım ama onun öncesinde şunu da sormak istiyorum. Sormadan geçmek istemiyorum daha doğrusu. Bir yandan transfer çalışmaları devam ediyor önümüzdeki sezon için. Bir isim vardı. Bu ismi özellikle sormak istiyorum. Aslında çoğu transfer döneminde zaten konuştuğumuz bir isim. Bir forvet transferi yapacak mı Fenerbahçe? Porto forması giyen Musa Marega yine gündemde.
Evet, bunu galiba burada bir videoda da anlattım o olayı.
Olabilir.
Fenerbahçe devre arasında almaya çalıştı. Oyuncuyla da çok ciddi bir şeye vardılar. Yakındılar, çok yakındılar. Fakat Porto pazarlık bile yapmadı. Hani Bright Osayi Samuel'i sezon sonu anlaşıp devre arası getirdiler ya.
Evet.
Porto dedi ki biz pazarlığa bile oturmuyoruz. Hiç gelmeyin.
Marega için.
Tabii. Zaten Juventus'a elediler biliyorsun şu anda.
Evet.
Şampiyonlar Ligi'nde yoluna devam ediyor Porto. Ama sezon sonu için ben de bu iddialara katılıyorum. Bir sürü gazetede, bir sürü televizyon kanalında, dijital mecrada çıkıyor bu haberler.
Evet.
Fenerbahçe'nin gelecek sezonki santrforu çok çok yüksek ihtimal. Yani başkan devam ederse tabii onu söylememiz lazım. Çok çok yüksek ihtimalle Marega olacak gibi gözüküyor. Çünkü o talepleri karşılayabilecek bir Portekiz kulübü yok. İngiltere'den hep böyle konuşuluyor. İngiltere'den teklifler gelecek vesaire filan ama çok somut bir şey yok. İngiltere'yi çok istiyor oyuncu bu arada. Yani Haziran ayına kadar bir İngiliz takımı Marega'yı tamam gel ben seni alıyorum derse Fenerbahçe o zaman işi çok zor olur. Ama şu anki görüntüyü söylüyorum ben. Bugün itibariyle söylüyorum. Bence sezon sonu Fenerbahçeli olacak.
Gönderilecek isimlerle alakalı bir bilgin var mı? Çünkü özellikle mesela işte Ozan gibi isim ya da Szalai ya da Altay'ı yüksek fiyatlara satmak istediğini biliyoruz Fenerbahçe'nin. Hani böyle bir durum olur mu? Bu arada Szalai Leicester'ın istediğine dair de haberler vardı. Hatta Çağlar Söyüncü'nün olası transferine karşı Szalai'nin Leicester'a gitme durumu var. Neler söyleyeceksin?
Valla Szalai yakın zamanda Fenerbahçe'den ayrılır. Onu söyleyeyim ama sezon sonu mu olur? Önümüzdeki bir sonraki sezon sonu mu olur onu bilmiyorum. Çünkü o oyuncu çok değerli bir oyuncu. Çok kısa sürede zaten kendini gösterdi ve fark edildi.
Gösterdi.
Avrupa'dan da fark edildi. Ben kısa vadede Fenerbahçe'nin çok ciddi paralar kazanacağını düşünüyorum oyuncudan. Çok da uzun süre elinde tutabileceğini zannetmiyorum. Altay konusu da aynı şekilde. Onu da daha önce söyledim, tekrar edeyim. Bence Fenerbahçe kaleci bakmaya başlamalı. İşte bir Berke var. Berke çok değerli bir kaleci elinde ama başka da varsa potansiyel vesaire bunları da araştırması lazım.
Evet.
Bence Altay da yakın gelecekte Fenerbahçe formasından ayrılır gibi gözüküyor. Ozan zaten kendi basın toplantısında söyledi. Premier Lig hayalim.
Premier Lig aynen.
Onun ben bu sezon artık Avrupa Şampiyonu sonrasında yavaş yavaş
O tarafa doğru.
Yelken açacak. Adaya doğru bir yelken açacak gibi gözüküyor.
<laughs> 20 milyon eurodan aşağı vermez Fenerbahçe Ozan'ı.
Yani yöneticilerin söylediği bu. Şimdi bak yarın öbür gün 15'e gider, hani sen böyle demiştin olmasın.
Yöneticiler söyledi bunu. Volkan Demir değil.
20 milyon euro serbest kalma bedeli var arkadaşlar.
<laughs> Evet.
20 milyon euro serbest kalma bedeli olan adama da bir pazarlık bir şey yapılır belki.
Evet.
İşte bir bonus olur, bir şey olur. Hani 17, 18 oralarda o bantta bir fiyata gidecek gibi gözüküyor şu anda.
Volkan, çok teşekkür ederim verdiğin bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Volkan Demir'le Fenerbahçe gündeminin bu hafta da sonuna geldik. Haftaya tekrar karşınızda olacağız. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.